Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen meslek edindirme kursları kapsamında Süleymanpaşa ilçesinde verilen eğitimlerin yıl sonu kapanış sergisi ve sertifika töreni gerçekleştirildi. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından Süleymanpaşa ilçesinde hayata geçirilen boyacı çini işlemeci ve çini işlemeci çinici branşlarında eğitim görerek sertifika almaya hak kazanan elli yedi kursiyere protokol üyeleri tarafından sertifikaları takdim edildi.
Sayın Elif Yüncü Ayar.
Evet, tebrik ediyoruz. Başarılar dilerim. Buyurun.
Sayın Elif Nisa Çalışkan.
Sergiyi gezen Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, kursiyerler kendilerinin emek vererek yaptıkları ürünleri hediye etti.
Teşekkür ederim. Gönül veren değerli kursiyerlerimizle e, bu e, önce ben şunu sordum demin beni gezdiren değerli hocalarımıza.
Törende konuşma yapan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak şunları söyledi.
Bu kursa katılan arkadaşlar, kursiyerler daha önce hiç bu konuda bilgileri var mı? Daha önce hiç bu konuda çalışmışlar mı? Ama hiçbir çalışmışlıkları olmayıp da bugün bu eserleri sergileyecek aşamaya gelmeleri bu işin onların gönül verdiklerini, bu gönül vermede de bu güzel eserlerin ortaya çıktığını bir kere daha görmüş oluyoruz. Ben hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Rüstempaşa Tekirdağ Meslek Edindirme Kursları kapanış sergisi ve sertifika törenine Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, kursiyerler ve vatandaşlar katıldı.
Çiğdem Hanım. Sayın Ayşegül Öksüm.
Başarılar dilerim. Buyurun.
Sayın Elif Nisa Çalışkan.